Bugün sizlerle birlikte eşyalarımı almaya annemin evine geldim. Bildiğiniz kadarıyla. Bildiğiniz kadarıyla annem bana ayrı eve taşınmama izin veriyor. Zaten benim arkadaşım Toca Boca Life Grizer kanalına da abone olmayı unutmayın. Bana da unutmayın. Ve arkadaşlar Toca Life, Toca Life Grizer bir video paylaştı. <laughs> Ona abone olmayı unutmayın. Neyse. Şimdi açıkladım. Şunları alın. Anne baba. Bunlar benim değil. Tamam, sen istediğini alırsın kızım, bekle. Al sen şunları, eşyalarını falan topla. Bu kadar çabuk mu unutuldum? Neyse ya. Anne ver şunu ya artık. Hop. Hop. Bekle şu şekilde. Şunu. Neyse F'lerim. Devam edelim. Buraya çantamı mantamı bıraktım çünkü annemden bazı eşyaları alacağım. Bir de mağazaya gidip annemin hani şu kurbağalı şeysi var ya, ondan da alacağım. Yukarıya çıkalım F'lerim. Evet F'lerim, yukarıya çıktım. <laughs> Bildiğiniz kadarıyla yukarıya çıktım. Bu da benim error verici yazıcım. Artık bu yazıcıyı kullanmıyorum F'lerim. Şimdi eşyalarımı toplayacağım. Annem zaten izin veriyor bana. Bunu evime babam getirir. Ay ya ne oluyor lan? İkinci telefonu ben niye aldım ya? Mor telefonum vardı benim, neyse. Artık aldım. Hiç kıyafetim yok. Alışverişe gideceğim arkadaşlar. Ay ne arkadaş, F'lerim. Alışverişe gideceğim zaten. Bu yüzden sıkıntı yok. Dert yapmıyoruz. <laughs> Oyuncaklarım alalım. Ve hacı yatmazlarım olmazsa olmaz. Ve arkadaş ay ve F'lerim, bildiğiniz kadarıyla biz bir, bir video çekmiştik. Annem çekmişti daha doğrusu. Ben çekememiştim. F'lerim, annem size arkadaşlar diyor ama olsun. Bakın F'lerim, bu kardeşimizin odasını, kardeşimin odasını yaptık. Yapmış bulunuyoruz ama annemlerin odasını daha yapamadık. Bir de bu odamız kaldı. Yaparız onu da. Tek sıkıntı yok. Pek sıkıntı yok yani. Yapacağız. <clears throat> Bir şekilde. Evet F'lerim. Şimdi evimize gidelim. Evime gidi- gidelim ve Evime gidelim ve evime bir bakalım. Değil mi F'lerim? Hadi gidelim F'lerim. Evet F'lerim, bu ev tamamen bana ait. Kiram falan ödemeyeceğim. Bu evi kaç bin liraya aldım? Bayağı uzun o. Ama güzel bir ev. Arkadaşlar burası benim evim. Ay ne arkadaş, F'lerim işte. F'lerim, burası benim evim böyle. Tek sıkıntı da babamın evinde şeyimi unuttum. Böyle şeylerimi, telefonumu, cüzdanımı unuttum. Kardeşlerim Toca Boca'dan bir şey alabilir. Tek sıkıntı bu F'lerim. Böyle bu yeri dekorasyon yapacağız zaten. Pardon F'lerim. Bu yeri dekora ay dekorasyon edeceğiz zaten. Hatta bu evi boyayacağız bile. Göstereyim, bekleyin. Bir saniye. Ay şu krom ile Hacı Yatmaz'ım çıkmasa. Ya, kapansana. Biraz kavgalı sanırım ya. Buradan boyama eşyamı da çıkardım. Gelin F'lerim boyayalım. Tut, tut. Evet F'lerim, evi boyadım. Duvarları kaldı. Yerleri falan boyadım zaten F'lerim. Tek yerleri falan kaldı. Yukarıya falan yerlerini, yukarının yerlerini yapacağım. Burada benim bildiğiniz kadarıyla Hacı Yatmazlarım var. Kapan. Kapan. Arkadaşlar bu arada annemle babamın kaldığı yeni ev. Ben, ben de bunu bin liraya aldım. beş bin liraya aldım. Ucuzdu gayet. Yani F'lerim ucuz olduğuna bakmayın. O kadar ucuz değil. Ucuz dediğime bakmayın da o kadar ucuz değil işte. İki katlı bir ev. Ağacında gizli yer var. Saklanabiliyorum. Zilimiz var. Burada sonbahardan kalma şeyler var. Bileceksiniz ki sonbahara giriyoruz. Ve sonbaharda ailemle olmak asla ve katiyen istemiyorum. Ee, ve F'lerim, videom bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye.